Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Vali Yardımcım, Sayın İl Müdürlerim, değerli konuklar ve hemşerilerim, okulumuzun açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Okulumuzun temelini bundan iki buçuk sene önce yine Sayın Valim, rahmetli Abdü Başkanım ve diğer konuklarla birlikte bir hayalim var diye atmıştık. Allah'ın kısmet etti, bitirmek nasip etti. Bugün açıyoruz. Bu okulumuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu birinci tip proje ve Avrupa standartlarında birinci derece depreme dayanıklı bölge projesidir. Yani İstanbul'da, Van'daki okul neyse bunun statiği de odur. İnşallah bu okuldan vatanına, milletine, anasına, babasına hayırlı insanlar yetişir. Ülkesi ve milleti için daima mücadele eden bir nesil olur. Ben bu vesileyle bu okulun yapımında bana desteği olan başta Sayın Valimiz Recep Soytürk'e, Belediye Başkanımız Servet Ramazan'a, Belediye Başkan Yardımcımız Mustafa Tohumcu'ya, benimle gece gündüz koşturan Milli Eğitim Müdürümüz Emin Aktürk'e çok teşekkür ediyorum. Ancak bir teşekkür edeceğim biri daha var ki, bu okulun yapılması için beni ikna etmek için bir saat dil döken, buraya Ahmet Bey ne olur bu okulu yapalım diyen, benimle betonunda, demirinde, kazmasında, temelinde hep yanımda olan merhum Abdü Başkanıma sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Allah'ın rahmeti üstüne olsun Abdü Başkanım. Bak okul yapıldı, okul açıyoruz. Buradaki bütün çocuklar inşallah seni hiç unutmayacaklardır yani inşallah. Burada sözlerime son verirken şu anda okuyan ve okuyacak olan tüm öğrencilerimize ve eğitim veren öğretmenlerimize tekrar hayırlı olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.